Andromeda Gökadası, bin milyar yıldızıyla genellikle Samanyolu'nun ikiz kardeşi olarak kabul edilir. Çapı iki yüz yirmi bin ışık yılı olan Messier otuz bir, iki buçuk milyon ışık yılı uzakta olmasına rağmen açık gökyüzünde çıplak gözle dünyadan en uzakta gözlemlenebilen devasa bir gök cismidir. Bu parlak noktanın ilk gözlemleri zamanın başlangıcına kadar uzanır. Ancak ilk yazılı kayıtlar dokuz yüz altmış dört yılına dayanıyor. Pers bir astronom olan El-Sufi'ye aittir. Aynı adı taşıyan takım yıldızında yer alan Andromeda galaksisi, parlak bir çekirdeğe sahip, oval ve dağınık şekliyle kolayca tanınır. Sarı renkli bu çekirdek, koyu renkli toz şeritleri ve etrafını saran geniş kollarla tezat oluşturuyor. Bu galaksimize en yakın olan ve bize nefes kesici bir manzara sunan